Yiğit.
Ha. Ne oldu?
Bu adamın ne işi var burada?
Siz tanışıyor musunuz?
Oğlum.
Allah Allah. Sadullah adam için çalışıyor, o da işte şikayetçi olma dedi.
Tehdit etti mi seni?
Hayır. Zaten neden tehdit etsin ki, şikayetçi olmayacağım.
Oğlum burada bir adam yaralama var. Sen istesen de istemesen de bir kamu davası zaten açılacak. Bak ben senin bu söylediklerinin zerresine inanmıyorum ha. Bu adam öyle Sadullah için falan kimsenin ayağına gitmez. Sen bir işler karıştırıyorsun. Söyle bana.
Ya ne bileyim, belki korkutmak istedi.
E Gül, hani şu kız seni etraflıca tanıdığın, o ne iş?
Ya Gül de adamın barında çalışıyor. Muhtemelen birliktelerdir.
Sen adamın iş yerlerini de biliyorsun yani.
Ya tabii bileceğim oğlum. Bir adres sorarsa tarif edeyim diye. Sen kafayı mı yedin ha? Bak belli ki hastane biraz sinirlerini germiş. Saracak birini arıyorsun. Hadi sen eve git koçum. Tamam mı hadi.
Bak. Umarım başını belaya sokmamışsındır Yiğit ama bir şey varsa bana söyle, tamam mı?
Emir. Beş saniye içinde buradan çıkmazsan kalkıp döverim seni. Hadi.
İyi tamam tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Hadi hadi ya. Tamam tamam git.
Aha. Emir. Ne oldu ya? Hani hastanede kalacaktın sen?
Bakın size bir soru soracağım. Bana adam gibi cevap verin, tamam mı? Sizin o Nihat denen herifle ne alakanız var?
Yok bir alakamız, ne alakamız olacak?
Ne oldu ki abi, neden?
Az önce Yiğit'i ziyarete geldi. Bakın oğlum hadi bana söyleyin, tamam mı? Ne oluyor?
Ya yok canım. Sadullah için gelmiştir. Onun adamı ya. Yiğit'le bizle ne ilgisi var canım?
Yani şikayetçi olma falan demek için gelmiştir.
Bakın. Eğer işlerinizin altında bir tane Çapanoğlu varsa... başta o iti, sonra Yiğit'i, sonra ikinizi de yakarım. Anladınız mı? Yakarım sizi. Yiğit hastanedeyken ben bakacağım hesaplara. Yarın geleceğim dükkana. Ne aldınız, ne verdiniz, ne oluyor, ne bitiyor hepsini göreceğim. Tamam mı?
Emir. Bak bir sakin ol kardeşim. Yani kusura bakma ama Yiğit'in de izni olmadan öyle şey olmaz.
Sen bence biraz fazla hassassın Emir bu aralar. Sinirlerim bozuldu. Böyle bir havalara girdim falan ama sonuçta biz üç ortağız. Biraz geri bas. Ayrıca Yiğit'e hiç bahsetmeyelim bu konudan zaten. Değil mi Selim?
Öyle. Bence de. Ya şimdi siz iki birader durduk yere gerilmeyin yani.
Abi bu doğrucu Davut rahat bırakmaz artık bizi.
Al işte. Şimdi bütün karizmam bitti. Ne oldu lan az önceki o esip gürleyen halin?
Ya yine gelsin yine gülerim.
Ya hadi lan. Ah Ender ah. Çık ulan Yiğit şu hastaneden. Oğlum sen yürek mi yedin? Ne bağırıyorsun çocuğa? Allah Allah ya.
Stres attım ya.